Hepinize uzun bir aradan sonra merhabalar. UFEM ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ufuk. Okulların kapanması ve üniversite sınavını atlattıktan sonra yıl boyu kafamda planlamış olduğum projeleri YouTube kanalımıza aktarmak için sabırsızlanıyordum. Sonunda gün geldi çattı. Şimdi bunları gerçekleştirme vakti. Hepimizin çocukluğunun efsane oyunları vardır. Bu efsane çocukluk oyunlarımızı hatırlatmak için geçtiğimiz aylarda bir short yayınlamıştım. İzlemediyseniz izleyip çocukluğunuzdan kalmış tozlu anıların üstünü silkebilirsiniz. Benim de en unutamadığım çocukluk oyunu şüphesiz Call of Duty 1'dir. Henüz küçük yaşlardayken babam ile bilgisayarımıza format atmak için internet kafeye giderdik. Tabi uyanık internet kafe sahibi sadece format hizmetiyle sınırlı kalmayıp bana doğru dönerek "İstersen bizim kasalarda bulunan oyunlardan atayım senin kasaya" deyip beni zayıf noktamdan vurmuş, hemen ardından babama bakmış olduğum bakış ile ne kadar istekli olduğumu dile getirmeye çalışıyordum. Babam da tabii ki beni kırmayıp internet kafe sahibinin bu teklifini cüzi bir miktar ile kabul etmişti. Eve gelip kasayı kurduktan sonra bilgisayarın güç düğmesine basıp sabırsızlıkla açılmasını beklemiştim. Ve işte masanın üstündeki o yıldız simgesindeki oyunlar klasörü. Hemen klasörün içindeki oyunları teker teker göz gezdirmiş ve ilgimi çeken yıldız simgeli oyuna girmiştim. Bu oyun eşsiz 2. Dünya Savaşı atmosferiyle Call of Duty 1'di. Benim Call of Duty sevdam böyle başlamıştı. Aradan yıllar geçmiş ve Steam yaz indirimlerinde Call of Duty 4 Modern Warfare gözüme çarpmıştı. Steam cüzdanımda kalan son para ile bu oyunu almış ve hemen indirip kısa süre içinde oyunu bitirmiştim. İlk Call of Duty oyununun yapımcısı Infinity Ward, Call of Duty 4 ile birlikte FPS dünyasının adını altın harflerle kazımıştı. Metacritic skoru 92 olan bu oyunun kanalımızda bir serisi olmalıydı. Gerekli hazırlıklar yapıldıysa huzurlarınızda Call of Duty 4 Modern Warfare. Oyunumuz adından anlaşılacağı üzere modern bir savaşa ev sahipliği yapıyor. Hikayemiz Special Air Service üyelerinden Gaz'in dünyadaki güzel haberleri anlatmasıyla başlıyor. Bu haberlerin içeriğine değinecek olursak Rusya'da devlet yanlıların ve isyancı aşırı milliyetçiler arasında geçen bir savaş olduğunu ve 15.000 atom bombasının halihazırda bulunduğunun altını çiziyor. Yüzbaşı Price'a Orta Doğu'nun en tehlikeli ikinci adamı Halad el-Asad'ın bulunduğu bölgeye tamamıyla hakim olabilmesi için askerlerinin olduğunu bildiriyor. Yüzbaşı Price bu güzel haberleri duyurduktan sonra Gaz'e kötü haberi sorar. Kötü haber ise oyunumuzun baş karakteri Soap'ın SES'e katılmış olduğudur. Oyunumuz FNG yani lanet olası yeni çocuk göreviyle başlıyor. Üstümüzün poligonunda bize eşlik eden Gaz bizden silahı alıp biraz ısınmamız için hedef vurma bölgesine doğru yönlendiriyor. Burada oyunun temel mekaniklerini öğrendikten sonra videoyu erken terk eden izleyicilerimize "Nereye gidiyorsun, daha karpuz kesecektik" edasıyla bir de bıçağımız ile karpuz kesiyoruz.
Ardından ekibin en tecrübeli ismi Yüzbaşı Price'ın yanına doğru ilerliyoruz. Yüzbaşı ismimiz ile dalga geçtikten sonra bizim gibi müspette birisinin nasıl bu ekibe katıldığını sorguluyor. Ardından beni bir test etabına doğru yönlendiriyor. İlk operasyonumuz olan kargo gemisi operasyonuna katılabilmem için bu testi 60 saniyeden kısa zamanda bitirmem gerektiğini ve bu test etabının rekortmeni Gess'in 19 saniyede bitirdiğini ekliyor.
Following my precise instructions at each position. Go, go, go! Grab the rope when you're ready. Hit the targets! Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door! Position 4, hit the targets! Position 5, go! Hit the targets! 6, go! Flashbang through the door! Hit the targets! Final position!
Bu test etabını 20 saniyede bitiriyor ve bu ekipten neden bulunduğumu kanıtlamış oluyoruz. Kargo gemisi operasyonu için saat 2'de buluşmak üzere üssümüzden ayrılıyoruz. Yüzbaşı Price'ın kargo gemisi hakkındaki istihbaratı ile yeni bölümümüze geçiyoruz. Yüzbaşı Price bu istihbaratların Rusya'daki bir dostumuzdan geldiğinin altını çiziyor. İstihbarat içeriği ise geminin içinde aradığımız bir paketin bulunduğu ve az sayıda düşman ile korunduğu oluyor. Hammer 2-4 lakaplı helikopterin içinde Yüzbaşı Price'ın keyif prosu eşliğinde korkunç bir manzara ile kargo gemisine yaklaşıyoruz. Gemiye hızlı bir iniş yapıp kaptan köşküne mermilerimiz ile selam veriyoruz. Gemi bölgelerinin yavaş yavaş temizleyerek hedef paketimize doğru ilerliyoruz.
We've got company. Hammer 2-4, we've got tangos on the second.
Hammer 2-4 desteğiyle hedefimize devam ederken Hammer 2-4'ün yakıtının bitmek üzere olup bize eşlik edecek olan Big Bird lakaplı diğer helikopterin 10 dakika içinde burada olacağı telsiz ile bildiriliyor. Geminin bodrum kısmına doğru yolculuğumuz devam ediyor. Tam bodrumun ikinci kısmına gelmişken nereden geldiğini anlayamadığım düşman beni sırtımdan vurdu. Fakat bu beni durdurmadı. Adeta Rambo gibi pakete doğru ilerlemeye devam ettim. Bodrum'un üçüncü kısmında pakete ulaşmıştık. Gaz hızlı bir şekilde paketi açtı. Yüzbaşı Price'ın Arap işi dediği bu şey nükleer bir başlık olmalıydı.
It's in Arabic. Baseplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Tam bunları düşünürken gemiye doğru iki tane bilinmeyen hava aracı yaklaşıyordu. Anlaşılan birileri paketini koruyordu. Kutunun üstündeki listeyi alıp hızlı bir şekilde gemiyi terk etmek için harekete geçtik. Birkaç adım sonra bu iki bilinmeyen hava aracı gemiye ateş açtı. Ağır hasar alan gemi batmaya başlamıştı. Bu sırada koca kıçlarımızı kaldırarak Big Bird'e doğru yol aldık.
The ship's sinking! We've got to go now!
Bravo 6, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo 6. We're on our way out. On your feet, soldier!
Big Bird'e tüm ekip üyeleri atlarken en arkada kalan ben helikoptere doğru atladım. James Bond filmlerini aratmayacak olan bu sahnede son anda elimi Yüzbaşı Price tuttu. Böylelikle bu cehennemden kurtulmuştuk.
Forward, go!
Roger that, we're out of here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
Yeni bölümümüzde Orta Doğu'da bilinmeyen bir ülkenin başkanı olan El Fulani'nin sert bir şekilde arabaya bindirilmesiyle başladı. Bu esnada Halat el-Asad'ın milliyetçi içerikli konuşması eşliğinde nereye götürüldüğümüzü bilmesek de hangi gayeyle götürüldüğümüzün az çok farkındaydık.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Halat el-Asad ulusunun güvenliğinin bu adama yani El Fulani'ye verildiğini fakat bunu başaramayıp ulusuna ihanet ettiğini konuşmasına geçiriyordu. Bu ihanetin içeriği ise başkanın kendi çıkarları için Batı ile işbirliği yaptığı oluyordu. Sokaklardaki atmosfere bakılacak olursa El-Asad darbeyle devlet başına geçmişti ve kibar bir şekilde karşıt görüşlü halkı yanına çekmeye çalışıyordu.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة.
Ufak bir kanlı gezintinin ardından hedefimize ulaştık. Başkanın hayatta olduğu son saniyeler eşliğinde çarmıha doğru ilerledik.
سنقوم باللقاء بالقضوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
El-Asad objektiflere ufak bir selam çaktıktan sonra tabancasıyla El Fulani'yi ulusal kanalın yayının önünde infaz etti.
هكذا ابتدأت.
İnfazın ardından Yüzbaşı Price'ın aşırı milliyetçilerin kampında muhbirimiz olan Nikolay'ın 3 saat için infaz edileceği bilgisinin bizimle paylaşılmasıyla yeni bölümümüze giriş yapmış oluyoruz. Kargo gemisi operasyonu istihbaratını Nikolay'ın sağladığının altını çiziyor. Görevimiz ise onu düşman elinden kurtarmak. Kafkas Dağları'nda Blackout operasyonumuza başlıyoruz. Sessiz bir şekilde bize bu operasyonda destek olacak Kamarov ve ekibiyle buluşmak için ilerliyoruz. Önümüze çıkan aşırı milliyetçi Rus askerlerini temizliyoruz.
Enemy down.
Sonunda Komarov ile buluşacağımız noktaya varıyoruz. Komarov'un vermiş olduğu birkaç değerli bilgi ardından aceleci tavrı Yüzbaşı Price'ın gözünden kaçmıyor ve aralarında şu diyalog geçiyor.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Komarov'un bahsettiği BM-21'li kasabaya varıyoruz ve çatışma başlıyor. Düşman helikopterlerinin gelmesiyle kasabayı ele geçirmemiz güçleşiyor. Komarov Rusça kurmuş olduğu cümleler eşliğinde kasabanın yakınında bulunan jeopolitik konumu önemli tepeyi ele geçiriyoruz.
Какой статус? Сколько времени тебе нужно?
It's closing in fast.
Komarov'un askerleri için bu tepeden destekte bulunuyoruz. Bu sırada Nikola için zamanımız daralıyordu. Komarov'un bizim ile neden birlikte olduğunu unuttuğunu varsayan Gaz, Komarov'u hırpalıyor ve hatırlatıyor.
Where is the informant? Что ты делаешь? Что с ума сошел? Where is he? The house! The house of the northeast end of the village! Well, that wasn't so hard, was it?
Muhbirimizin nerede olduğunu öğrendikten sonra hızlı bir şekilde bulunduğu eve doğru gidiyoruz. Yolda taktiksel hareketler yapmayı denerken yanlışlıkla Gaz'e de geçiriyorum.
Target down.
Muhbirimizin ölmemiş olmaması umuduyla tutsak bulunduğu eve varıyoruz. Gaz'in evin elektriğini keserek biz de Yüzbaşı Price ile eve giriş yapmak için hazırlanıyoruz. Gaz elektriği kesiyor ve gece görüş gözlüklerimi takıp içeriye giriyoruz. Zavallı düşman askerlerini avlayıp değerli muhbirimizin canlı bedenine ulaşıyoruz.
It's him. Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight.
Onu Big Bird'e bindiriyoruz. Bindikten sonra Yüzbaşı Price'a bir soru yöneltiyor.
Have the Americans already attacked Al-Assad?
No, their invasion begins in a few hours.
Why?
Ve operasyon başarılı bir şekilde sonlanıyor. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Nikolay'ın bahsettiği gibi muhtemelen bir sonraki bölümde Amerika ordusunun El Esad'ı ele geçirme operasyonuna geçiş yapacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamlılığı için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.